İki. Evet, güzel. Bir. Alalım. Bir, iki. Bir, iki. Kötü. O zaman para burada. Yuri burada. <laughs> Bakıyorum. Bir, iki, üç, dört. Hep onunla beraber dönüyorum. Tekrar. Bir, iki. Evet. Bu önemli. Bak. Bir. Bunu aldım. Üçgen. Üç. Üçgen. Bir, iki. Şimdi koltuk altımı kapatıyorum. Şimdi buradaydım. Buraya döndüm. Buradaydım. Üçgeni kurdum. Buraya döndüm. Ağırlık transferimi aldım. Buraya verdim. Bu ayağın üstüne. Kolumla çekemem. No, bunu çekemem. Bunu yapamam. Sıkı. Alamam. Ama onu kendi ağırlığımı transfer ederek alabilirim. O zaman vurdum. Bu tarafa döndüm. Aldım. Ve döndüm. Bam. Atak. Bir, iki. Vurdum. Şimdi bunu aldım. Bir, iki. Tekrar. Bir, iki. Şimdi bunu buraya aldım. Tekrar. Bir, iki. Heh. Şimdi bunu çevirdim. Ve aynı. Bir, iki. Ayaklar aynı hizada. Bu eli buraya aldım. Şimdi para. Kapıyı açtım. Üçgeni kurdum. Koltuk altım kapalı. Şimdi ağırlığı arkaya veriyorum. Evet. Tutmuyorum, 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 tuttum. Tutmuyorum, tutmuyorum, tuttum. Evet. Bir, iki, bam. Bir. Oh! İki. İki. Evet. Şimdi gene aldım. Gene üçgeni kurdum. Ağırlık transferi tekrar. İki. O eli sokmadan düş. No inside. Only inside. Tekrar. İki. Bu, bu. Evet. İki. Ya. Tekrar. İki. Evet. Güzel. Şimdi burada Guard buysa atak, bam, vur, stop, bir, iki. Tekrar. Benim alanım bir, iki. Benim haram ona doğru. Şu kötü. Bir, iki. Kötü. O zaman hara burada, Yuri burada. <laughs> Evet. Atak, iki. Bu tarafa. Kötü. Hara burada, teknik burada. Olmaz. Dönüyor. Ona bakarak dön dönüyor. Bu geliyor. Yavaş. Bak, te güzel. Tekrar. Bak. Bakıyorum. Bir, iki, üç, dört. Hep onunla beraber dönüyorum. Tekrar. Atak. Bir, iki. Evet. Bu önemli. Atak. Bak. Atak. Evet. Şimdi bunu çevirelim. Yumruk olunca iş değişiyor. Şu kıkırdakların üstünden yapıyorum. Şey. Buradan yapıyorum. Ama açılar aynı. Atak. Bir. Döndüm. Dön. Geri. Atak. Bir. Döndüm. Yavaş yapalım. Slow. Bir, iki. Şimdi döndüm. Haralı. Üçgene kurdum.